Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sonsuz tatil yapacağım. Özleyeceğiz ancak kroma krediyi. Hadi bakalım karakter. Ha tamam. Edgar o zaman. Edgar almayacağım ya da ben. Durun. Ben de üç tane kostüm var. Evet, bugün sadece star hediyesi açılımı olacak birthday.
Bir örnek alabilir miyiz efendim?
Evet arkadaşlar. <laughs> Çıktığımda iki tane şey alacağım. <laughs> İki lan boş. Kötü bir şey. Oh, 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 ya hacı bir git abi ya. Hiçbir şey çıkmadı. Gördünüz mü? <laughs> Ya. Sevmiştim. Ben bir tane daha kazanıp geliyorum.
Çok iyiydi. Ben şöyle göze Pratik kesin gerçekten hacker'ı.
Evet arkadaşlar, yine bir gösterme. Kısa sürdü ha.
Gerçekten hacker'ı ben ben var ya çok fena kaybettim arkadaşlar. Hem yüz Robux kaybettim hem de karakterimi istediği kadar çektiğim bir hale getirebilirim.
<laughs> Kısa, diğer tur efsaneye çıkmış ne güzel ya. Niye gitti ki?
Tebrik ediyorum. İlk kazanan pratik oyunu oldu.
Ben yine kazanıyorum, bekleyin.
Şimdi arkadaşlar
Evet, son şeyi de açıyorum. Bunda efsanevi çıksın da bari. Destan. Destansı. Geri oldu. İstemiyorum abi. <laughs> Şuna şunu alayım. Şundan şunu alayım. Şunu alayım iyi. He bak sıkıntı. Esas daha sıkıntı değil ki. <laughs> Hiç çok da sıkıntı değil. Ben mi kazanıp geleyim.
burada bir sarı yatak var.
Evet, tamam ediyorum.
O zaman tekrar doğru.
Son kendi boşuna aldım şuradan şunu.
Yani heyecanlandım heyecanlandım.
<laughs> Ender.
Vallahi yok arkadaşlar.
Abla, bence beni bulamazsınız ama siz bilirsiniz.
Güzel ama Ender'den güzel bir şey çıktı. Hadi bay. Yine yapacağım. Şu anda buradayım.
Ben beni yapabilirim.
<laughs>
Ne?
Altın olabilir mi?
Ben baktım orada.
Şu arka taraftan
Şu da azalacak zaten.
Ben baktım baktım koltuklara.
Bayağı azalttım şunu.
Pembe dolaplara bakmamıştım.
<laughs> Ben yapıp geliyorum.
Dolapların içine falan da girdim.
Evet arkadaşlar yapıyorum. Ya neydi, efsanevi çıkmıştı ya. <laughs> Sonuncu yapacağım.
Romantik.
Yok Doracığım, kusura bakma.
Evet arkadaşlar yaptım sonra bir saatten sonra.
Senin... Ha.
Sonra Mert'e içine girdim, Mert'e budadım.
Tam bir iki saat sürdü. Hadi.
Ee?
Mert de oldu.
Arkadan da bir şey izliyorum ya.
Ben
Arkadan da Sıra da yani tabii ki bunda ne alacağım çok belli. Hemen kazanayım geliyorum ya iki dakika.
Olmaz.
Abi bir şey
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir tur kaybettim, bir tur yendim. <laughs> Böyle işte. O çok işime yarayan bir şey çıktı aslında. <laughs> Ben de çünkü dokuz seviye yapacaktım, işime yarar. Tabii ki de gizli iyileşmeyi alacağım. Çok işime yaradı. Bir turda sizden bir atayım be. <laughs> Kaybedersem kaybedeyim de. Kaybettim ben ya. İyi karakter çünkü. Şey çıktı <laughs> Frank. Bittik. Tomar yedi yüz elli üç var lan bizde. Sonra orada üç tane var. Dur da göreyim nasıl bir olur. Hmm. Sadece ben mi kaldım? Totemi koyacağım belki bir şans. Totem ne işe yarıyor?
Şöyle bir gidiyordu ya. Neyse boşverin. <laughs> Siz beni izlemeseniz de olur be. Ha bu sefer bu arada iki tane atacağım çünkü sonuncuya geldim.
Ee, koridorun aşağısından inerken koridora geçer.
Evet, bir kere kaybettim, bir kere gözüm üzerinde. Sade normal.
Çok karışık anlattın Pratik. Hiçbir şey anlamadım.
Sade olmuyor, sade.
Yani fazla bilmediği için haritayı böyle anlatıyor.
Arkadaşlar ben yardımcı olmak istiyorum
Olmam gereksiz şey.
E jeneratör var ya, jeneratör koridoru.
pratik oyun için. Oks.
Oradan da bir şey izliyorum burada oyun. Çok zordu. Ya altı bir yapınca kırdı geliyor. Allah'ım sinirim bozuldu. Bu ne? <laughs> Neyse yeni tura geçeyim ben. Da yeni tur diyorsunuz, son maçmış bu.
Evet, Kübra'yı takip etmeye devam edeyim.
Evet mi?
Şu anda kapıları kapattılar.
Mücadeleyi kazandım.
Bir şeyler yapıyor.
Kapat da şunu artık. Başımı yedim. Simgemi aldım. Kral bir git ama ya. Abi efsanevi çıkmıştı, ne güzel. Ben de karakter çıkacak diye seviniyorum. <laughs> Şunlara bak ya. Sonra şunların yanında ben de efsane çıktı, mutlu oldum. Olmasam daha iyiymiş. <laughs> Evet sonunda. Ah. Sonsuz şey. Sonsuz ne? Kanka video çekiyorum, sırayı seçme. Hı. Tamam, gruba geliyorum lan artık. Bu ne abi? Grupta bu kadar kişiyiz. Bir gelmediniz. <laughs> Birisi kulüpte arıyor. Şuna bakın. Ya, kostüm. Konuşuyorum burada böyle. Konuşuyoruz kısaca. Dün ben ettim. Selam. Selam. Roblox oynuyor musunuz saygılar? N P C kardeş arkadaşlık isteğini kabul eder misin? Bu kulüpte bir kural var. Oynuyorum. Oynuyorum. Adınızı hatırlamıyorum. Karakter numarasını hatırlamıyorum. Ben bırak bakıp geliyorum. <laughs> Hadi maça. Ben doğrulamadım. Ben sekiz.
Karakalt. Okuyamıyorum ya. Nasıl yazıyorsunuz? Ok siz bana atın. Benimkisi üç L bir N Y Y K. Attım. Ok. Aldım. Hadi maç. Yanlış yazdım. Bir kural var. <laughs> Ama bu kulüpte bir kural var. Tamam. Yanlış yazdım. Bir kural var. Ne? Kaç yaşındasın? <laughs> on iki. A. Siz? dokuz. Kimse üye olmuyor. Başka yardımcısı olacak. N P S yani ben on bir olsun. Sağ ol. Kulüp kuralları söyle. <laughs> Herkes başka yardımcısı olacak. Maça mı girsek? Herkes çıksın <laughs> falan filan diye yaz yok. Kim attım? <laughs> Şimdi şu arkadaşı onda olmayan bir şey göstereceğim. Kesin yok. Dur hatta onda olması imkansız olan bir şey göstereyim. Yani çok zor ama. Hadi bunları da yazdı geleyim. <laughs> Hadi bunu yaz geleyim. Neyse arkadaşlar hep hepinize bay bay, görüşürüz. Sü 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 sü. Sü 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 sü.